dövende hileyle Aziz bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tesadüllerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işhal edilmiş olabilir. Bütün şerayetten daha ilin ve daha vahim olmak üzere memleketin lafiliyle iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta kıyamet içinde bulabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müşterilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet haklı bu zaruret içinde havat ve dikkat düşmüş olabilir. Ey Türk isimlerinin alemin evladı! İşte bu ahval ve şerait için Rahim Ben ben Türk istikten ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum tek, damarlarındaki asri kanla meclisi. Bakacağız. Kimondaş şişe daha